Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir troll haritada oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritamız bu ve bu yeşil yeşil görünen şeyler de bizi hızlandıran güçlendiriciler arkadaşlar. Buralarda güzel deneyler yapacağız ama video geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımda ekibim var. Şimdi sizlerle beraber eğlenceli anları, güzel maçları, işte hangi karakterleri alırsak güzel olur o anları göstereceğim arkadaşlar ve güzel eğlenceli bir video çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir önceki Brawl Stars videomuz arkadaşlar Brawl Stars hakkında ilginç bilgiler, yani on dört tane ilginç bilmediğiniz bilgiler yaptım arkadaşlar. Onlar da şu an sağ üst kısımda, kartlar kısmında çıktı. Eğer izlemek isterseniz arkadaşlar o videoda tıklayıp izleyebilirsiniz. Hadi o zaman maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Gördüğünüz gibi ben Bibi, hizmetli Max ve yok edici de arkadaşlar El Primo aldı. Gerçekten çok zevkli maçlar dönüyor arkadaşlar. Aşırı hızlı oluyoruz. Şimdi bir de Max'in ultisi de olduğu zaman bakın şuna ya, oyun takılıyor arkadaşlar ya. Çok burada arkadaşlar özellikle ee, Bibi çok mantıklı. Bakın şimdi göstereceğim size. Bakın görüyorsunuz. Şöyle tam ortaya geleyim arkadaşlar. Şuradan şöyle göndereyim. Bakın şimdi sağ üstten canı gitti kulenin arkadaşlar. Bakın bir daha doğdu. Şu an burada robotlar çok farklı arkadaşlar bu oyun modu. Yani normal çift hesaplaşmada olsun, işte tek hesaplaşmada olsun çıkan oyun modları, şey robot var burada. İşte görüyorsunuz mesela Mortis meyve suyu içmiş. Meyve suyu Mortis var falan. Yani çok garip garip grup bir şey olmuş bu ya. Ama cidden çok, bakın robot da çıkıyor gördüğünüz üzere. Mesela şu robotu şöyle vuralım arkadaşlar. Onun kulelerine doğru gitsin. Onlara hasar versin. Bakın şimdi verecekler hasarı. Toplayın toplayın gençlik, toplayın toplayın. Ulan bırakın da gitsin robotça ulan. Arkadaşlar bu arada o robotu kesenler üç tane fazladan kazanıyor arkadaşlar. Yani o da oğlum vuruyor lan lan. Şöyle bir arkadaşlar bir daha şuradan yollayalım ben. Vurayım böyle. Görüyorsunuz bakın. Bir vuruşta dört gidiyor. Şimdi bu atakta arkadaşlar almamız lazım. Ben yine vurdum. yüzde elli üçe kadar indirdim. Gençler koşun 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 koşun. Mortis'e gidin, Mortis'e gidin, Mortis'e git. Git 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 Mortis'e git. Ömer vurabildiğin kadar vur Ömer. Aldık aldık. Aldık işte bu kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Cidden aşırı eğlenceli maçlar geçiyor. O zaman sıradaki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımızdayız. Zaten bu oyun modunda arkadaşlar kazanıp kaybetmemek önemli değil. Çünkü kazanınca ne kupa veriyor, kaybedince de ne kupa eksiliyor arkadaşlar. O yüzden pek o kadar önemli değil burada. Uy, bu arada Piper çok iyi oynadı ama şey vurdu mu vurdu kuleye. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Ben şu an biraz pasif kaldım. Hazır mısınız? Başlıyorum. Sen gel koçum şöyle. Sen ama şş, o vurdu mu şeye? Güzel vurdu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ulan onu. Ulan in. Hadi bakayım. Şöyle bir tane daha attım arkadaşlar. Kuleye vurdum mu? Aa, denk gelmedi lan. Vurun vurun vurun. Vurabildiğiniz kadar vurun gençlik. Burada arkadaşlar bir sürü deney yapabilirsiniz. Yani atıyorum Stu'nun mesela bir, bir sonraki maçta Stu'yu da deneriz. Mesela Stu'ya aksesuarını basabilirsiniz. Veyahut da Leon'un şeyini basabilirsiniz. Böyle bir tek at. Allah ulan nasıl tek atamadım ben ona. Şöyle hızlı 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 bir şekilde. Arkadaşlar <laughs> hızlı olması cidden çok zevk veriyor oyuna. Lan lan bir iki saniye beklesem. Bir iki saniye beklesem oluyormuş. Sen kanka karşı tarafa gitsene. Bize gel. Arkadaşlar bırakınca cidden çok can sıkan şeylerden, robotlardan ama işte öldürünce de arkadaşlar üç tane birden vermesi çok iyi. Şöyle ben seni alayım. Güzel. Aa, beraber dedi. Kuşatma yok dedi. Ömer, Ömer onu karşıya gönder. Ha, biz alalım dur. Biz alalım. Gönder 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 gelsin. Tamam, vurun onu da, bir tane daha almamız iyi olur. Çok güzel, çok güzel. dört üç. Kaç olduk lan biz? Oha, adamlar on bir bu arada. Ben ölmemem lazım. Ben ölmemem lazım. İki tane birden var. Lan niye tek tek gidiyor, üçü bir anda gitmiyor? Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar evet, bunu, gerçi bu mod şey yapınca, bu videoyu yayınladığımda gidecek bu mod ama yani cidden deneyimleyin arkadaşlar, efsane ya. Şöyle şunu attım, bir kez daha vurdum, çok iyi oldu. Hadi on beş on dokuz. iki saniye daha dayanın gençlik. yirmi on beş. Beyler yirmi seviye robot geliyor. Hazır mısınız? Bak üf. Sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar bunu savunamazlar. Beyler rushlıyoruz. Rushlıyoruz. Bunu da almamız lazım. Hop. Hop. Hop be arkadaşlar görüyorsunuz. Bitirdi. Mükemmel ya. Oğlum çok eğlenceli bu mod. Yani keşke bunu süresi bitmeden yayınlayabilsem ama arkadaşlar maalesef ben bunu yayınladığımda zaman süresi bitecek arkadaşlar. Mesela bakın ben bunu çekerken on üç saat vardı. Yani şu an gecenin saat on biri. Sabah arkadaşlar on iki gibi bitiyor. Hadi o zaman son bir kez daha maçımızı atalım ve videomuzun sonuna gelelim. Tekrardan maçımızı buldu. Görüyorsunuz arkadaşlar orada da dış etkenleri. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Gale da var ha bu arada. Gale de iş yapabilir burada. Hop zınks. Ah ulan bak. Erken davrandı ya. Erken davrandı ya. Burada cidden çok sıkıntı çıkarabilirmiş. Gale baksanıza boş boş vurup vurup duruyor. Kankası, kankası ben şunu alayım aradan. Aradan eyvallah. Ama oğlum hiç mi alamadınız? Hop bir tane vurdum de. Heh güzel. Zılks oy. Bakın arkadaşlar az önce attığım ulti gördünüz mü? Hem kule... Oğlum biri kuleye vuruyor lan. yüzde seksen sekiz nasıl kaldı? Koşun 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 koşun. Bu maçı da alalım. Ama işte onu bize ver be. Bize ver onu ya.
Gelsin su bas. Uf uf bakın bakın arkadaşlar. Oyun takıla takıla gidiyor bir müddet sonra. Robotu karşı itelim. Ya gene denk getiremedim lan. Ulan oğlum. <laughs> Oğlum karmaşa oluşuyor ya. Çok saçma. Oğlum niye biz alamadık gene? Allah, onu da onlar aldı. Sıçtık. Arkadaşlar benim balon vuruyor. Ama yüksek ihtimalle kaybettik. Hadi lan alırız lan. Son bu şeyi alırsak bizde. Bibi'ye fazla ulti doldurtmayın yeter. Ve Bibi'nin arkadaşlar meyve suyu içmiş Bibi'nin ultisini kaybettik. Sağlık olsun. üç maç attık. İkisini kazandık. Birini kaybettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mod böyle. Yani bütün hızlı olan karakter, mesela Leon'un arkadaşlar yıldız gücünde hızlı hareket ediyor mesela. Bunu alabilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. İşte Stu'nun aksesuarında hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Onu da deneyebilirsiniz. Mesela biz Max denedik. İşte Bibi denedik. Zaten Bibi çok hızlı arkadaşlar. Bir de üstüne şey iyice hızlandı. Yani bir de bunun sayı vuruşunu alsaydınız acaba ne olurdu? Gibi gibi arkadaşlar. Siz de bir daha gelirse tabii ki size oynama şansı yakalarsınız umarım. Bugünlük videomuzun sonuna geldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmazsanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma abone olabilir. Solda çıkan herhangi bir videomu tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.